Herkese merhaba arkadaşlar. Beni kanalıma yeni takip edenlere ben Güneş. Bugün yorumlarda görüyorum da takı malzemelerimi görmeyi çok istemişsiniz. Evet, bunu göstereceğim. Ama öncelikle abone olun, basın, beğenin ve yorum atın. Yorumlarınızı okuyorum. Ama cevap vermiyorum. Çünkü genelde kötü yorumlar gelmesini istemediğim için. Ama lafı uzatmadan hadi başlayalım. İlk başta arkadaşlar şöyle gördüğünüz bir takı kutum var. Kutu demeyelim aslında. Bunu kendim yapmıştım ben. Ama çok eskiden, eski kanalımda şunu kendim yapmıştım. Ve içinden şöyle güzel, yani ben şöyle hemen ayırayım aslında. Arkadaşlar ilk başta şöyle takım kolyeler var. Bunlar normal bildiğiniz kolye değil. Bunlar demir kolye. İçinde demirle oyulmuş. Şöyle küçük küçük. Şunlar bunların birleşimi takımına. Bu da takım ama bu özel bir parça. Bu kaç paraydı bilmiyorum ama galiba bu 12 liraydı. Biraz özel bir parça bunlar. Bunlar galiba 6 lira, 7 liraydı. İsterseniz. Evet arkadaşlar, burada bir tane bilezik ve iki şöyle küpe var. Bu aslında takım değildi bunun ama çok uyum sağladı galiba, bilmiyorum. Bunların fiyatları aklımdaysa galiba bunlar 10,5 liraydı. Bu ise galiba hatırlayabildiğim kadar 3 TL'ydi. Öyle bir şeydi. <sighs> Arkadaşlar bunlar takım değil ama şöyle iki tane takım var. Şunları eğer koyarsak. Şunlar takım. Sadece renkleri farklı. Bir de desenleri. Ondan sonra bunlar, bu takım değil. Bu da takım değil. Bu ipten bir bilezik. Bu da normal hani süslü tokalardan yapılan bilezik. Bunların fiyatı 2 lira tam, yani takım olduğundan. Bu galiba en son 2,5 liraydı. Bu 4,5 lira ya da 4 liraydı. Eski fiyatına bağlı. Böyle. Sonra arkadaşlar şöyle güneş yazan yine bir bilezik. Bunun fiyatı ama bu normalde satılmıyor arkadaşlar. Yaptırırsanız tam 5,5 lirayı bulabiliyor. Ben bunu tabii ki yaptırdım çünkü güneş yoktu bu bileziklerde. Galiba güneş özel bir isim olduğundan, çünkü özel isim yazan yerler vardı.
Sonra arkadaşlar tabii ki durdurdum ama şöyle uzun bir kolye var. Arkadaşlar ben bunu çok araştırdım. Bu kolyeyi. Bunun eşleri varmış ama bulamadım maalesef. Çünkü tekli geldim. Bu arada bu kolyelerin özellikleri şuradan açılmaları. Şöyle. Ben bir göstereyim isterseniz yakından. Evet arkadaşlar, yakından çekim yaptım. Şöyle uçları böyle. Bakın şöyle bir de uzaktan. Bunun fiyatı arkadaşlar galiba eğer takımlı alsaydım 14 lira yapardı. İki takımdan geliyormuş bu. Ama tekli aldığım için tam 14 liraya hesap edersek bu 7 lira. Ama eğer bunun bir küçüğünü alırsak yani 14 lira yapar ama 1 lira daha zam geliyor galiba buna. Bilmiyorum, bunu çok eskiden aldım galiba. Evet arkadaşlar. Sonra böyle bir bilezik var. Bu bilezik benden galiba çok eskiden kalma. Taşları var. Bu bilezik eskiden aldığımda tam 2 lira, 1,5 lira öyle bir şeydi. Ama şimdiki fiyatı galiba 5,5, 4,5, 3,5 galiba öyle bir fiyatta. Bir de bu çok güzel bir şey. Bunu slime'da kullanabilirim. Çünkü boncukları dokunmak çok eğlenceli. Bakar mısınız? Dokununca çok güzel oluyor. Bu özel bir kolye aslında benim için. Size bir tane, bu taş çok pahalı aslında. Bu taşla çok pahalı bir kolye. Bu taş normalde bulunmuyormuş. Bilmiyorum. Çünkü şekli çok güzel değil. Bir de mermer galiba bu. Bilmiyorum. Şu an hoparlörden konuşuyorum ama şöyle bunun da şeyi. Ben çok hoşuma gidiyor. Ben en çok bunu sahilde falan ya da plajda takmayı çok seviyorum. Denize girdiğimizde böyle nasıl bir duygu veriyor. Süzülürken sanki buranızda kalbinize dokunan bir şey varmış gibi. Öyle bir şey aklıma geliyor. Bu da bunun fiyatı taşını da eklersek ama takma değil olduğundan taşını değiştirebildiğimizden ben değiştirmiştim taşını. Normal ip rengini de seçerseniz, ben ipini siyah seçtim. Galiba ip rengini seçmek 1,5 liraydı falandı. Taşını seçmek ise 5,5 liraydı. Toplamda 1,5 lirayla 5,5 lira tam 8 lira yapıyor arkadaşlar. Kolye o zaman 8 lira oluyor. Evet.
Evet arkadaşlar, bu takılarım bitti. Şimdi öbür yüzük gibi takılarıma geçelim. Evet arkadaşlar, demin kutusunu değiştirdim bunun. Çünkü kutusu birazcık şey geliyor. Evet, bunda çok az şeylerim var. Çünkü pek kullanmıyorum. Şöyle yüzüklerimi göstereyim ilk başta ben. Evet arkadaşlar, bunlar sakın takım yapmayın. Takım değil. Bu yüzük onun da taşını değiştirebiliyoruz. Ben mavi yaptım. Kırmızıydı aslında. Kırmızı pek güzel gitmiyor. Bu yüzden yani demirini de değiştirebiliyorsunuz. Demirin şuradan böyle dalgaları da gidiyordu. Onu da değiştirdim. Demirini değiştirmek 2 lira. Yüzüğün başını değiştirmek ise birazcık uğraştıran bir iş olduğundan galiba 2,5 liraydı. Toplamda 1 lira, yani 1,5 ya da 2,5 lira. Mesela buna debin 1,5 lira ya da 2,5 lira olarak sayarsak, biz 2,5 yaparsak yani. Ay kafam karıştı, bekle. Arkadaşlar buldum, 6 liraymış. Birazcık evet beklettim ama size. Böyle bir şey. Evet arkadaşlar, buna geçelim. Bunun başı aslında pırlanta büyük de yapabiliyorsunuz, küçük de. Yine buralardan dalgalı da gidebiliyor. Şunu değiştirmek bir buçuk ya da 1 liraydı. Bence 1,5 lira. Burası dalgalı olduğundan tekrardan bu başını değiştirmek birazcık zor oluyor arkadaşlar. Çünkü nasıl desem size, şuradaki küçük yerleri var. Durun göstereyim size. Evet arkadaşlar, şurada görüyorsunuz küçük yerleri var. Oraya elması sokmak birazcık zor olduğundan. Evet arkadaşlar, gördünüz. Elmas aslında böyle mavimsi, morumsu bir renkti. Ben yine değiştirdim. Evet, değiştirmesi 3,5'tu öbür mavi olanında. Ama bunda 2,5, çünkü taşlarını büyük yaptırırsanız 4,5, orta yaptırırsanız 3,5, eğer küçük yaptırırsanız 1,5'tan ya da 2,5'tan başlayan fiyatlarla ya da 2 lira. Evet, böyle bir şey. Arkadaşlar buna taş olmayan bir yüzük. Bunu dil günlüklerinde kullanmak isterim. Çünkü taş böyle ekleyebiliriz. Tekrardan bu değiştirilen bir yüzük. Buraları eğer ben aldığımda zikzaktı aslında. Şöyle bir de eğimli yerleri vardı. Nasıl söyleyebilirsem. Evet, benim de bir şansım doğru gitmiyor. Hep kıvrımlı, hep zikzak gidiyor. Ben yine değiştirdim. 1,5 liraya değiştirdim bunu da. Böyle güzel bir yüzük.
Arkadaşlar şimdi isterseniz küpelerime geçelim. Bu arada arkadaşlar küpelerim eğer biraz az, evet biliyorum. Aslında genelinde çoktu. Ama maalesef arkalarını kaybettim ve kendilerinin bazılarının taşları düştü. Evet, ben genelde gerçek küpe takmam ama birazcık sahtemsi gibi bazı küpeler takarım. Hemen başlayalım. İki tane böyle mavi küpem var. Bunları İzmir'den almıştım ben. Galiba bunu alalı bir yıl falan oluyor. Ama pek takmıyorum bunu. Mavisi ve çok güzel bir rengi vardı. Böyle. Mavisini bulamadım ama arkadaşlar. Kalpli olanını buldum. Çok güzel kalpli olanı benim için. Renkleri geceleri bunun parlıyor böyle. Öyle bir renkleri var. Sonracığıma böyle bir küpem var. Şu an düştü ama göstereyim bir dakika. Şöyle bir tanesini, evet, buldum arkadaşlar. Şöyle. Evet arkadaşlar, bunu yapmamın sebebi biliyorsunuz şimdi birazcık konuşmam lazım. Arkadaşlar flybaglerimi aşırı seviyormuşsunuz. Ben de seviyorum. Evet, hayvanları oynatmak, eşyaları oynatmak. Bunu sık sık yapacağım. Emeklerimin karşılığını sizden istiyorum. Görüşmek üzere. Yeni bir videoyla, yeni bir günle. Hoşçakalın.